Soru. Kimseyi değiştiremezsin hayatta ve kimse için de değişmemelisin. Kimliğini kaybettiğin an yaşamını çöpe attın demektir. İstemediğin sürece hiçbir şey için ödün vermeyeceksin. Çünkü gün gelir, verecek hiçbir şeyin kalmaz. Her şeyi sen istediğin için yapacaksın. Başkası senden istediği için değil. Ve sen, sen olarak kaldığın sürece senin yanında olan insanlar da mutlu olacaktır. Yanındaki seni mutlu ettiği sürece kalsın hayatında. Zorlama kendini. Hayat rahat ve anlayışlı insanlarla ve hayat hak ettiği gibi yaşandığında güzel. Yukarıdaki altı çizili sözlerden hangisi bir adı niteleme göreviyle kullanılmamıştır? Sevgili arkadaşlar, adı niteleme göreviyle sözünden sıfat kavramını anlıyoruz. Yani sıfat olmayan sözcüğü sormaktadır. A seçeneğinde kaybettiğin sözcüğü an sözcüğünü açıkladığı için sevgili arkadaşlar sıfat görevindedir. B seçeneğinde gördüğümüz verecek sözcüğü hiçbir şeyin sıfatı olarak kullanıldığı için yine sıfattır. C seçeneğinde kaldığın sözcüğü süre sözcüğünün sıfatıdır ve 5. altı çizili sözcük olan anlayışlı sözcüğü insan sözcüğünün sıfatıdır. Dördüncü sözcüğe döndüğümde yanındaki sözcüğü sıfat görevini yanındaki adı kullanmadığımız için yitirmiş, adlaşmıştır. Bu nedenle adlaşmış sıfattır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.